Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum ve'lemû ennallâhe yehûlu beynel mer'i ve kalbihi ve ennehu ileyhi tuhşerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme ya musebbitel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz müminler, kıymetli değerli kardeşlerim, pazartesi yaptığımız sohbette İslam'da günah ve sevap kavramının üzerinde durduk. Günahlardan nasıl kurtulacağımızı, nasıl kendimizi affettireceğimizi kısaca özetlemeye çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Bugünkü sohbetimizin konusu biraz daha ilmi, biraz daha derin bir mesele. Dolayısıyla kalp meselesi. Kalp. Tabiinin büyüklerinden Şeher İbni Havşeb anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra müminlerin annesi olan Ümmü Seleme annemizi ziyaret ettim ve ona şu suali sordum.
Kultu li Ummi Seleme ya ummel mu'minin, ey müminlerin annesi, ma kâne ekseru duai Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâne indeki, senin yanında bulunduğu zaman Allah Resulü aleyhissalatu vesselam en çok nasıl dua ederdi diye sordum. Fakultu kâlet dedi, fakultu ben dedim ki ya Resulallah, ma ekseru duaike ya mukallibel kulub. Allah'ın peygamberine dedim ki ey Allah'ın peygamberi, ey kalpleri çeviren Allah'ım diye çok dua ediyorsun. Sebbit kalbi ala dinik diyorsun. Yani benim kalbimi senin dinin üzere sabitle, başka bir yola, başka bir merciye sapmasın. Böyle dua ediyorsun. Bunun hikmeti ne, sebebi ne diye sordum. Kâle, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Ya Ümmü Seleme, ey Ümmü Seleme, Ezvacı Tahirat'tandır Ümmü Seleme annemiz, radıyallahu anha. İnnehu leyse ademiyyun illa ve kalbuhu beyne usbu'ayni min asabi'illahi. Hiçbir Ademoğlu yoktur ki kalbi Allah'ın iki parmağı arasında olmasın. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın yani iki parmağı izafi bir kavramdır. Yedi kudretinde olan Allah'tır. Kalpleri çeviren Allah'tır. Femen şâ'e ekâme ve men şâ'e ezâge. Allah dilerse kalbi ikame eder, dosdoğru yola iletir. Eğer dilerse de onu zayi eder. Tabi bu neticede kulun iradesine, kalbindeki niyetine de bağlı olsa gerektir diyorum. Son iki bir cümlede verimdir. Peygamberin aleyhissalatü vesselam'ın cümlesi değil. Aynen Peygamberimizin söylediğini söyleyeyim. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki her kim benim adıma yalan uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın. Bunu çok dikkatlice düşünmek lazım. Femen şâ'e ekâme, Allah dilerse o kalbi ikame eder. Ve men şâ'e ezâga, Allah dilerse de o kalbi kaydırır. Onun için Ali İmran suresinde Cenab-ı Hak bana şöyle dua edin diyor. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi bize hidayet verdikten sonra kalbimizi kaydırma. Ve heb lena min ledunke rahmeten. Katından bize rahmet hibe eyle. Allah kimsenin kalbini hidayete erdirmek zorunda değil. Allah kimseye borçlu değil.
Rabbena inneke cami'un nâsi li yevmin lâ raybe fîh. Ey Rabbimiz, sen hiçbir şüphesi olmayan, yaşanacağından, geleceğinden, olacağından şüphesi olmayan, şüphe duyulmayan, kıyamet gününde insanları toplayıp bir araya getirensin. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Sen asla vaadinden geri dönmezsin. Öyleyse Hazreti Ümmü Seleme annemizin de rivayet ettiği bu hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duası Allahümme ya mutebbitel kulub tebbit kalbi ala dinik. Bunu ezberlememiz lazım. Ey kalpleri sabitleyen Allah'ım, tebbit kalbi ala dinik. Benim kalbimi senin dinin üzere sabitle. Allahümme ya mukallibel kulub tebbit kulubena tebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, benim dinimi de benim kalbimi senin dinin üzere çevir diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her defasında çok kere Ümmü Seleme annemizin yanında böyle dua ederdi. Okuduğum ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler! Allah ve Resulüne, Allah'a ve onun peygamberine sizi hayat vermek için çağıranlara cevap verin, karşılık verin, davetlerini kabul edin. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Bilesiniz ki Allah kuluyla kalbinin arasına girer. وَاَنَّهُ اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Sizler onun huzurunda toplanıp bir araya geleceksiniz. Kalpler Allah'ın elinde, kalpleri yönlendiren Rabbim, o zaman öyleyse Allah'ın peygamberi haşa ve kella. Hidayeti o bulmuş. Doğru yolu bize gösteren o. Cenab-ı Hak onu seçip bizim önümüze koymuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hiç kimsenin göstermediği mucizeleri göstermiş. Cennetini göstermiş. Cemalini göstermiş. Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam'ın kalkıp Allah'ın yolundan sapması mümkün olmaz. Ama buna rağmen Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam bize böyle dua etmemizi öneriyor, istiyor, örnek oluyor. Allahümme ya mukallibel kulub, tebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi senin dinin üzere sabit kıl.
Hidayet bulup da Allah'ın yolundan sapan nice insanlar var. Kur'an'ı okuyup münafık olan nice insanlar var. Allah'ın kitabını okuyup dosdoğru olması gerekirken cemiyetin huzurunu kaçırıp da insanları Allah'ın yolundan saptıran, cemiyet içerisinde fesat çıkaran nice örnekler var. İslam tarihine baktığınızda Kur'an-ı Kerim Karun'u örnek verir. Karun bir Tevrat alimidir, Tevrat'ı bilir ama ve lakin mal ve hırs serveti onu helak etmiştir. Mal ve servet hırsı o Karun'u helak etmiştir. Günümüzde birisi daha vardı. Malum haliniz. Bu fakir fukaranın, Anadolu'dan fakir fukaranın evlatlarını aldı, çoluğunu çocuğunu aldı, götürdü katil yaptı. Öyle işlediler ki o fakir fukaranın çoluğunu çocuğunu her birisi acımasız katil oldular, farkında olamadı. Bu insan Allah'ın kitabını okumuş. Bu insan yıllarca kürsüden vaazlar vermiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için insaniyetin iftihar tablosu diye bağırır çağırırdı. Ama bu insanın durumuna baktığınızda işlediği cürüm felaket kabul edilir şeyler değil. Bunun hesabını kim verecek? Ya Rabbi hesabını ağır sorun. Ve o tür insanlar. Allahümme ya musebbitel kulub. Allahümme ya mukallibel kulub. Sebbit kalbi ala dinik. Ya Rabbi, ey kalpleri sabit kılan Allah'ım. Allahümme ya musebbitel kulub. Sebbit kalbi ala dinik. Kalpleri sabitleyen Allah'ım, bizim kalbimizi senin dinin üzere sabit kıl. Yolumuzu şaşırtma, önümüzü şaşırtma. Yanlış kimseleri, yanlış kimseleri, senin yolundan sapmış kötü niyetli kimseleri bizim önümüze örnekler, önderler eyleme ya Rabbi. Evet. Kalp Allah'ın Resulü'nün başka bir hadisinde de konu olmuştur. Ebu Musa el-Aş'ari'den rivayet edilen bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbe kalp denilmesinin sebebi onun çok değişken olmasındandır. Kalbin misali çölde bir ağacın üzerine konmuş kuş tüyüne benzer. Rüzgar ne tarafa vurursa onu o tarafa götürür. Hangi taraftan vurursa onu o tarafa götürür. Bir oraya sürükler, bir buraya sürükler. Kalp böyledir. Kalp Allahu Teala'nın nazargahıdır, nazargâh-ı ilahidir. Ama ve lakin şeytanın ve nefsin de en çok saldırdığı yerdir. Kalp.
Hakeza kalbin değişken yapısını yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadislerinde aynen okuyorum mealen. Adem oğlunun kalbi ateşin üzerindeki tencere gibi kaynar bir şeydir diyor. Sürekli değişir. Tencerenin içerisine suyu koymuşsunuz. Su ne yapıyor? Bir o tarafa vuruyor, bir bu tarafa vuruyor. Kalp de aynen böyledir diyor. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi de senin dinin üzere sabit kıl. Ya Rabbi, dinin üzere sabit kıl, kalbimizi saptırma. İslam düşüncesine baktığınızda şöyle bir şey çıkar ortaya. Bütün vücuda yön veren merkezi bir organ olarak görür İslam düşünce tarihi. Her ne kadar kalp denilince ilk bakışta aklına geliyor? Vücudu sevk ve idare eden maddi anlamda bir organdır. İnsanın kalbi çalışmasa ne olur? Ölür. Kalbi pompalayacak. Merkez. <clears throat> Ama bir kalbin bir de manevi tarafı vardır. Fuat tarafı vardır. İnsanın aklını da o idare eder. Şuur, vicdan, idrak, duygu, irade, bunların merkezi de kalptir. Saptığı zaman bütün organlar saparlar. Bunun için Allah'ım kalbimizi sabit kıl, dinin üzere sabit kıl. Din dilinde kalp, imanın ve küfrünün, sevginin ve nefretin, cesaretin ve korkaklığın, iyiliğin ve kötülüğün, kısaca bütün duyguların merkezi kalptir. Haset, gazap, nefret, kin, kötü duygular gibi duygunun da merkezi yine kalptir. Hepsi oradan çıkıyor. Bir önemli noktası daha var ki Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı Peygamberimizin kalbine indirmiştir. Bu gerçeği Rabbim Celle Celaluhu şöyle buyurur. Nezele bihi ve innehu letenzilu rabbil alemin. O Kur'an-ı Kerim alemlerin Rabbi tarafından indirilmiş bir kitaptır. Nezele bihi er-ruhul emin. Onu güvenilir bir ruh, yani Cebrail aleyhisselam indirmiştir. Nereye? Ala kalbik. Senin kalbine indirmiştir.
Niçin? لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. Onunla insanlara uyarasın diye. Ve innehu letenzilu rabbil alemin nezele bihir ruhul emin ala kalbike litekune minel munzirin. Bilisanin arabiyyin mübin. Açık Arapça bir lisan ile indiriyor ki o dönemin insanları, o dönemde Kur'an'ın muhatapları Kur'an'ı rahat rahat anlasınlar diye. Çöl toplumu. Ama Allah Celle Celaluhu o topluma öyle bir önder tayin ediyor ki o toplumdan Ebu Bekir gibi bir sıddık meydana geliyor. Radıyallahu anh. Ona dil uzatanların yatacak yeri yok. O cemiyetten, o toplumdan Ömerül Adil gibi, Ömerül Faruk gibi bir komutan çıkıyor ki dillere destan. Değerli kardeşler, insan vücudunun mihenk noktası olan ve insanın hılkatinde bulunan dört özelliğin, vahşetin, behimi duyguların, şeytani duyguların ve Rabbani duyguların beraberce hissedildiği kalp, büyük sufilerden Sehel et-Tüsteri'nin ifadesiyle arşın kürsüde bulunması gibi göğüslerde bütün vücuda hakim bir noktada bulunan şeydir olarak kalbi tanımlar. Allah Resulü kalbin bu merkezi konumunu ikinci serlevhada yer alan şu hadisinde açıklar. Ela inne fil cesedi le mudgaten. Dikkat edin. Kalpte, insan vücudunda bir et parçası vardır diyor. İzâ salahat salahal cesedu kullu. Eğer o ıslah olursa bütün organlar ıslah olur. Doğru yolu bulur. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kullu. Eğer o fesad olursa bütün organlar huzursuz olur. Hem maddi böyledir hem de manevi o anlamda da böyledir. Kalp çalışmadığı zaman beden iflas etmiş demek. İnsan iki şeyden ölür. Maddi anlama baktığımızda. Ya solunum yetmezliğinden ya da kalp yetmezliğinden. Çalışmadı mı bitti. Yani ya biri ciğer biri kalp. İki tane hayati organ. Ciğer bir noktaya kadar bitene kadar çalışır. Ama kalp çalışmadığı zaman bitti. Manevi anlamda da bu böyledir. Ha? Eğer kalp ıslah olmazsa, kalp Allah'ın zikriyle dolmazsa o zaman kalp fesat olur. Ela bizik ellezine amenu ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah.
O iman edenler var ya, o insanlar, onların kalpleri Allah'ın zikri ile tatmin olur. Allah'ın güzel kulları. اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Onlar Allah'ı zikrettiği zaman kalpleri ürperir, titrer. O kalp zikre yöneldiği zaman bütün organlar onunla beraber zikre yönelir. Kalp namaza yöneldiği zaman bütün organlar kalbe ibadete yönelir. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Dikkat edin, kalplerin olgunluğa erişmesi, tatmin olması, rahat bulması, huzura erişmesi Allah'ı zikir ile mümkün. Kalp rahata kavuştuğu zaman maddi anlamda bedende rahata kavuşur. Şu hadisi okuyayım, hemen kapatayım mevzuyu. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Ebu Hureyre Efendimiz'den nakledilen bir hadisi şerifte gözler, dil, eller ve ayaklar konu edilerek bütün organların sorumluluğu kalbe yüklenmekte. Kalp arzular, istek duyar. Beden onun arzu ve isteklerinde hak olanı ya tasdik eder ya da reddeder. Kalp Allah'ı zikretmeyi arzu eder, organlar Allah'ı zikrederler. Kalp hırsızlığı arzu eder, eller de gider hırsızlık yaparlar. Başarırlar, başaramazlar, apayrı şey. Allah'tan ki Rabbimiz Celle Celaluhu kalbimize gelen kötü şeylerden bizleri sorumlu tutmuyor. O da onun rahmetinin, ikramının bize bir parçasıdır. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla mealen bitireyim. Kulağımın kötülüğünden, gözümün kötülüğünden, dilimin kötülüğünden, kalbimin kötülüğünden, tenimin kötülüğünden sana sığınırım Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu anlattığımız mesele, kalp meselesi gerçekten çok önemli olduğu için hiçbir yazılan kitaptaki hiçbir satırı atlamak istemiyorum. Biraz belki kitaba bağlı kalacağız inşallah. Kardeşlerimiz eğer sıkılırsa kusura bakmasınlar. El Fatiha.